Şimdi Halk T V'den bahsediyoruz. Zaman zaman eleştiriyoruz. Bugün ben Halk T V'de bir kişiyi eleştireceğim, bir kişiyi de alkışlayacağım arkadaşlar. Halk T V'de Saruhan Oluç Demli orada konuk olarak katılıyor. Şimdi iki kişi var. Şule Aydın bir tarafta, öbür tarafta da Murat Ağırel.
Ahmet Türk üç defa o koltuğa, yani halkın oylarıyla seçilmiş bir belediye başkanı tıp gasp edilirken e, hakkı, aslında sizin de çok geçtiğimiz haftalarda yine meclisten söylediğiniz Türk tipi başkanlık sistemi Kürt oylarını gasp ediyor dediğinizdeki duyguyla herkes aynı tepkiyi aynı oranda verirken bugün aynı e, Ahmet Türk o heyetin içerisinde.
İşte efendim Ahmet Türk'ün hakkı gasp edildi diyor. Buna sen mi karar veriyorsun? Başka bir şey konuşuluyor. Ve karşısındaki de Saruhan Oluç. Ama şimdi bu konuşmanın devamını getireceğim size. Murat Ağırel dedim ya, milliyetçi duyguları kabardığında babasının gözünün yaşına bakmaz diye. Kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Bakmadı.
E, dürüst olduğunuza inanıyorum şahsen. E, bu konuda da açık yüreklilikle kamuoyunu bilgilendirmeye çalışacağınızdan da bir şüphem yok. Terörist başının e, göndermiş olduğu mesajlardaki e, yeni paradigma kelimesi nedir? Hala biz bunun cevabını alamadık. Şeffaflık kapsamında e, bu nedir? Geçmişteki hatalarımızdan ders aldık e, dediniz ya. Gerçekten bu da çok önemli çünkü geçmiş dönemlerde e, ne yazık ki muhalefet ve siyasetçilerin e, pas geçildiği, bazı kişilerin sadece konuşabildiği bir süreç yaşandı ve e, bu bu sefer yaşanmayacak diyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında olacak diyorsunuz. E, bir anayasa değişikliğinde veyahut da bir kanun değişikliğinde dahi virgülün dahi yerini değiştiremeyen bir muhalefetin olduğu mecliste nasıl bir çalışma yapılacak ve meclisteki partilerin nasıl bir söz hakkı olacak bu süreçte?
Şimdi bebek katili Abdullah Öcalan'ın terörist olduğunu Şule Aydın'la Saruhan üç defa terörist başı diyor. Gözünün yaşına bakma. Konukmuş, şuymuş, buymuş, kırılacakmış. Yok efendim şöyle olacakmış. Hayır bir dakika kardeşim. Terörist başı, terörist başı, terörist başı, terörist başı. Murat Ağırel'i bu yüzden gerçekten alkışlamak gerekiyor. Alkışlıyorum. Helal olsun.